Kira gelirlerinin zekatı nasıl hesap edilmelidir?
Kişi kira gelirleri varsa bunları nasıl hesap edecektir? Kira gelirlerini alıyordur, işte onu sene içinde yiyordur. Senesi geldiğinde bakarız. Senesi geldiğinde elinde zaten birikmiş miktarda parası varsa zaten onun zekatını verecektir. Eğer birikmiş miktarda parası yoksa, aldığını zaten yemiş ise bu insan, e, üzerindeki o havlen havil diye tabir ettiğimiz bir yıl geçmemiş olacağı için bu kişi bir daha onu hesap ederek zekatını vermesi gerekli e, dememizin bir anlamı yok. Ama burada şunu da vurgulayalım. E, diyelim ki hani nisap kırk bin lira dedik ya an itibarıyla.
Hı hı.
E, kırk bin lirası var, e, senesinin dolmasına bir gün kaldı. O anda da bir kira geliri oldu. Onu da kattığımız zaman işte kırk bir bin lira oldu. O adam kırk bir bin liranın zekatını verecek.
Evet.
Yani o kira gelirini o an katılması itibarıyla kira geliri olarak değil de mali müstafat olarak, yani yıl içinde elde edilen bir mal olarak, ki bu şöyle de olabilirdi.
Hı.
Biri onu yevmiyeci olarak çağırmıştır, gitmiştir orada bedensel olarak çalışmıştır, oradan yevmiyesini almıştır. Bu para da aynı bu kabildendir.
Hı, evet.
Veyahut da işte bir, e, bir malını satmıştır e, ki sattığı mal ticari bir mal değildir. Kullandığı bir arabasını satmıştır, parasını almıştır.
Ama nisap miktarı parası var.
Aldığı para da tam niseye denk geliyor. Zekat verme zamanına denk geliyor ise daha bir saat önce almış olsa bile onu da zekatına katacak, zekatını verecektir.
Zekat verme günü. Hmm.